Son zamanlarda hepimizin gündeminde aynı soru var. Filistin'de neler oluyor ve hukuken bu işin adı ne? Televizyonlarda çok şey duyuyoruz ama işin hukuki kısmı genelde gölgede kalıyor. Bugün size bu meseleyi biraz daha farklı ve hukuki bir açıdan anlatacağım. Filistin aslında çoğu kişinin düşündüğünden çok daha güçlü bir statüye sahip. iki bin on beşte Roma statüsüne taraf oldu ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne katıldı. Yani Gazze'de işlenen suçlar artık resmi olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargı yetkisine giriyor. İsrail'in Gazze'de uyguladığı politikalar uluslararası hukukta açıkça soykırım olarak tanımlanıyor. Elektrik, su, gıda ve ilaç kesiliyor. Bunlar sadece savaş suçu değil, aynı zamanda insanlığa karşı da bir suç. Ve unutmamak gerekir ki bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi'ne göre soykırım sadece katliam şeklinde değil, bir halkı yaşam koşullarından mahrum bırakmakla da işlenebilir. Gazze'de yaşanan tam olarak bu. Bir de çoğu kişinin adını duyduğu Sumud filosu var. Sumud, kelime anlamı olarak direniş manasına geliyor. Sumud filosu, uluslararası aktivistler tarafından Filistin'e insani yardım götürmek için oluşturuldu. Ancak İsrail, Filistin halkının yaşama umudu olan ve erzak yardımlarından oluşan bu filoya askeri müdahalede bulundu. Oysa denizden insani yardım ulaştırmak uluslararası hukuka göre meşrudur. Bu saldırı aslında hukuka ve insanlığa karşı yapılmış bir saldırıydı. Uluslararası arenada da tepkiler çığ gibi büyüyor. Birleşmiş Milletler'de Netanyahu kürsüye çıktığında birçok ülke salonu terk ediyor. Arjantin'den Yunanistan'a, İtalya'dan Tunus'a kadar dünya genelinde on binler sokaklara döküldü. Hatta Kolombiya, Gazze'deki saldırılar nedeniyle İsrail'e diplomatik yaptırımlar açıkladı ve ülkedeki tüm diplomatların sınır dışı edileceğini belirtti. Tüm bu olanlar bize gösteriyor ki ülkelerin tepkileri basit birer diplomatik mesaj değil, İsrail'in uluslararası alanda yalnız kaldığının bir göstergesi. Filistin meselesi sadece bir çatışma değil, insanlığın, hukukun ve uluslararası düzenin geleceğini sınayan bir dava. Ve bu davada Filistin halkı hem hukukla hem de sumud ruhuyla direnmeye devam ediyor. Unutmayın, Gazze bugün yalnızca Filistin'in değil, bütün insanlığın vicdanının sınandığı davalardan sadece biri.